Merhaba arkadaşlar. Ben bugün Derin'le Smarta ve Minnie Fare için makarna yapacağım. Derin, spagettileri ne renk yapalım? Bir de üzerine domates yapacağız. Şimdi Smarta için kelebek makarna yapacağız. Bu makarnaları ıspanaklı yapacağım. Ben makarna yaparken Derin de gitti bahçeyi hazırladı. Ispanaklı makarnalar da tamam. La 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 la.
Minnie. Smarta.
Hadi size afiyet olsun.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Ispanaklı makarna. Çok lezzetli.